Geliyor kara kuzumun birisi geliyor. Bayram da arkada. E kuzum, e kuzum benim. Oy kuzum benim. Nasıl da tanıyorlar. <laughs> Gel bakayım, gel. Mama getirdim sana bak kara kuzum gel. Gel. Gitme kuzum gitme. Gel senin için bak gel. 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 Gel görelim seni bir gel. Gel. Gel kuzum. Bu oğlan seni mi takip ediyor? Şişt, oğlum dur. Dur oğlum dur. Elleme kızı, elleme kızı. Elleme kızı. He? Yok kuzum yok. Ben döveyim mi bu oğlanı? He? Niye benim kızımın peşini? Bırak kızımın peşini. Bırak kızımın peşini. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 kuzum gel sen gel. Ben seni korurum. Ben seni korurum. Güzel kuzum benim. Al. Al ben seni korurum. Ya. Şişt, yaramazlık yapma oğlum. Akıllı ol oğlum. Evet oğlum. Sana da vereyim mama gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Sana da vereyim gel hadi. Hadi oraya koydum bak seninkinden. Hadi oraya koydum. Gel. Gel. <laughs> Güzel kızım benim. Maşallah benim güzel minti boncuğum benim. Minti boncuğum benim. Minnoşke kızım benim. <laughs> Hadi. Karnını doyur. Ben seni koruyorum tamam mı? <laughs> Gel oğlum gel. Gel hadi orada mama var bak gel. Afiyet olsun kuzum benim. Gitme gitme kuzum gitme. Gitme gel. He, evden mi kaçtın sen? He? Evden mi kaçtın bakayım? Adın ne senin? He? Hemen adın ne senin? Gel bakayım. Allah Allah. Allah Allah. Gel bakayım gel. Gel. Al bakayım minnoşkem al. Al minnoşkem dur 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 veriyorum dur. Hah, tamam. Tamam. Güzel kızım benim.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Gel. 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 Gel bakayım, gel gel. Gel gel bakayım, gel gel. Gel. Burada burada gel. Gel burada gel. Kuzum benim, gel gel. Oy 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 oy, gel gel gel. Gel hadi hadi bakayım, gel gel. Bak bak bakayım. Bak bakayım, gözüne bir bakalım, gel. Of of. Hadi kızım, doyur karnını. Afiyet olsun. Ama Sayam gelmiş. Hoş geldin kızım. Gel. Gel Sayam gel. Gel Sayam gel gel bak gel. Gel gel. Gel benim güzel kızım. <laughs> Aşkım Sayam gelmiş benim. Güzel kızım benim. Sayam gelmiş benim. Oy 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 oy. <laughs> Özlemiş beni. Sen nerelerdesin kızım? Sen nerelerdesin kızım ya? Oy oy, tamam kızım, tamam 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 tamam. Tamam Sayam gel. Sayam benim, gel. Ben seni aylardır görmüyorum Sayam, gel. Gel bakayım, gel. Tamam tamam, seviyorum seni. Gel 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 gel. Allah'ım ya Rabbim. Sen neredesin kızım aylardır? Ha? Neredesin aylardır? Dur bakayım, sen dur, sen dur abi. Abi sen dur. Sayamayacak, sayamayacak. Gel. Gel kızım, gel hadi, gel, gel hadi. Hadi maşallah, böyle kardeş kardeş yiyin. Of, Sayam'ı kızdırdım bak oğlum. Benim kızımı kızdırmayın. Oy benim Sayam. Oy oy oy, gel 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 Sayam. Karnını doyur bak. Şu oğlan yemeden gel gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel. Tamam tamam, seviyorum seviyorum. Seviyorum, hadi bakayım. Dur şu çöpü alayım. Heh, tamam. Oy kurban olurum seni yaradana. Güzel kızım benim. Tamam tamam kızım. Tamam kızım, özlemiş beni kızım. Neredesin? Çok mu özledin beni? Çok mu özledin beni kızım? Hı? <laughs> Maşallah Sayam benim. Maşallah güzel kızım benim. Aşkım benim. Sen ne yapıyorsun? Dilin kesilecek. Dilin kesilecek. Dur. Gel. Evet kızım. Evet Sayam. Ne istiyorsun Sayam? Gel. Gelin bakayım. Gel. Gelin hadi. Hadi. Hı. Oğlum da yesin. Oğlum da yesin. Dur. Gel. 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 Pis, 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 pis. Sen de mi gırnav oldun? Ha? Sen de mi gırnav oldun? Gel. Hadi karnını doyur. Karnını doyur hadi. Doydun mu bebişim? Doydun mu? <laughs> Ha, neredesin fındığım? Oy. Arkadaşını da getirmiş. Tamam tamam. İkinizi de besleyeceğim şimdi. Beraber kahvaltı yapacağız. Gelin bakayım. Gelin. Gelin yukarı çıkın, gelin. Gelin buraya çıkın. Hadi. Maşallah. Heh. Afiyet olsun. Hadi yukarı. Anam sen de mi geldin? Gel. Gel gel bakayım, gel. Gel, sana da var, gel gel gel. Aynısı aynısı kuzum, aynısı, hepsi aynısı. Gelin yukarı çıkın, gelin. Gelin hadi. Hı. Ha kuzum. Al hadi.
Gel. Gel sen buraya gel gel. Gel sen buraya gel gel. Seninki burada gel. Seninki burada gel. Hadi. <laughs> Maşallah kuzularıma. Hadi Allah'a emanet olun. Güzel annem benim. Oğlun nerede? Gene mi kaybettin oğlunu? Ha? Oh. Uykudan mı kalktın? Nerede oğlun? Ha? Nerede oğlun? Hadi oğlunu da çağır. Gel annem. Gel annem hadi gel. Gel. Gel annem gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel annem gel. Hadi. Hadi. Hadi başla sen. Oğlum da gelir inşallah. İnşallah oğlum da gelir. Hı? Bana gelmiş kuzum. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel hadi. Bak mama gördün mü? Gördün mü? Gel. Gel hadi yukarı çık. Gel hadi. Gel kuzum. Aferin kuzum ha. Ama buradan da düşebilir. Gel. Gel aşağı in gel. Gel. Gel aşağı in de gel. Hadi gel. Gel. Al kuzum benim. Çok acıkmış kuzum benim. Oy benim güzel kuzum. Tamam sev. Tamam tamam. Sevinç gösterisi. Her zamanki sevinç gösterisi. Değil mi kuzum? Çok sevindi kızım benim maşallah. Yalama kuzum yalama. Yalama yalama. Isıra ısıra ya. <laughs> Afiyet olsun. Kaldım? Korktum gelmeyince. Başına bir şey geldi zannediyorum böyle. Hı. Ne istiyorsun kuzum? Küçük dostum benim. Güzel dostum benim. O kuzum benim. He kuzum. He kuzum. Bebeğin yok mu bugün? He? Bebeğin nerede? He? Gel kuzum. Hı. Hadi afiyet olsun. Hadi bakayım. Afiyet olsun kuzuma. <laughs> Etli mama kumbarası oldu bu sefer. Emel Hanım. Gel meleğim benim. Benim güzel kızım meleğim gel. Gel bakayım. Siz birbirinizden korkuyorsunuz ya. Hepiniz birbirinizden korkuyorsunuz kuzum. Sarı Selim hadi çık yukarı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oy Zikriyem benim. Fikriye anneyi göremedim. Fikriye anne nerede? Ha, nerede Fikriye anne? Sarı Selim yakışıklı oğlum. Hı, güzel kızım. Gelin. Hadi. Gel hadi koş sen de koş gel. Gidiyorum ben hadi. Bana mı geldin sen kuzum? Geldim kuzum geldim gel. Anam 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 çok seviyor beni. Evet ben de seni çok seviyorum. Vallahi çok seviyorum. Güzel kızım gel. Gel bakayım gel. Gel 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 kızım. Gel abi sen de gel gel. <laughs> Güzel kızım benim. Aşkım benim. Bebeğim benim.
Ye kuzum, afiyet olsun. <laughs> Ne? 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 Heh, doyur karnını hadi. O abi de yiyor bak orada. Görünmüyor ki abi.